Tırnak kesmek, temizlik ve arınma anlamına gelir. Bu bağlamda, ölü için yapılan bu eylem, hem ruhani bir arınma hem de vefanın simgesidir. Rüyada ölü tırnağını kesmek, rüya sahibinin geçmişte kaybettiği kişilerle olan bağlarını koparmadığını, onları hatırladığını ve manevi destek sunduğunu ifade eder. Aynı zamanda bu rüya, kişinin toplum içinde sevilen, saygı duyulan ve vefalı biri olduğuna işaret eder. Çünkü rüyada yapılan bu nazik davranış, rüya sahibinin hayatındaki insanlara karşı duyduğu şefkatin ve bağlılığın yansımasıdır. Tırnak kesmek aynı zamanda kötülüklerden, negatif enerjilerden arınma anlamına da gelir. Bu rüyayı gören kişi, manevi olarak arınma ve temizlenme sürecindedir, hem kendisi hem de sevdikleri için hayırlı adımlar atmaktadır. Rüyada ölüye ait bir parçayı temizlemek, onun ruhu için yapılan duaların ve hayır işlerinin kabul olacağına, hayırlı sonuçlar getireceğine de delalet eder. Sonuç olarak, rüyada ölünün tırnağını kesmek, geçmişte güçlü bağların korunması, vefanın sürdürülmesi ve manevi dünyaya önem verilmesi anlamlarına gelir. Rüya sahibi bu yolla hem kendisi hem de kaybettikleri için hayırlı ameller işlemekte, onlara dua etmekte ve onları unutmamaktadır. Bu rüya, ruhani bağlılık ve samimiyetin güzel bir işaretidir. Rüyada yaşlı birinin tırnağını kesmek. Bu rüya oldukça anlamlı ve hayırlı bir rüyadır. Bu rüya, rüya sahibinin hayatındaki insanlara karşı saygılı, sevgi dolu ve şefkatli bir tutum sergilediğine işaret eder. Yaşlıya gösterilen hürmet, rüyada manevi olarak karşılık bulur, çünkü yaşlılar, tecrübe ve bilgelik sembolüdür. Rüyada yaşlı kişinin tırnağını kesmek, rüya sahibinin çevresindeki insanlarla olan ilişkilerinde samimiyet ve saygıyı koruduğunu, bu yüzden de zor zamanlarda yalnız kalmayacağını anlatır. Böyle biri, toplum içinde sevilen ve değer verilen bir kişidir. Dualarının kabul olduğu, hayırlı insanlarla çevrili olduğu ve başkalarının yardımıyla sıkıntılarını kolayca aşacağına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin dünya hayatında huzurlu ve mutlu bir dönem geçireceğine, yaşlılara saygı göstererek elde ettiği manevi kazanımlar sayesinde ahirette de mutluluğa ulaşacağına dair müjdedir. Rüya, hayatın hem dünyevi hem de uhrevi yönünde başarı ve sükunetin habercisidir. Sonuç olarak, rüyada yaşlı birinin tırnağını kesmek, sevgi ve saygı dolu ilişkiler kuran, çevresi tarafından desteklenen, hem dünya hem ahiret saadetine kavuşacak hayırlı bir kişinin işaretidir. Videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın, çünkü birlikte büyümek çok kıymetli. Başka videolarda buluşmak dileğiyle esen kalın, Leyla Bayram Rüya Yorumcusu. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler.